Yani oğlumun kulaklarını düzeltecek misiniz?
Evet. Sabah olanlara istemeden şahit oldum. Oğlunuz çok akıllı bir çocuk. Okuldan mahrum kalmamalı.
Dinlemiyor ki. Okuldan kaçıp kaçıp geliyor. Erkek başına çocuk büyütmek çok zor. Ne yapsam beni sevmiyor. Lafımı dinlemiyor.
Bana kulakları yüzünden arkadaşlarının onu dışladığını anlattı. Çocuklar bu yaşlarda acımasız olabiliyor.
Hayat babasına acımış mı ki ona acısın? Etim ne budum ne? Ameliyata gücüm yetmez benim.
Plastik cerrahımız bu ameliyattan para almayacak. Ben de ameliyathane ve malzeme ayarlayacağım.
Parasız mı yapacaksınız?
Evet.
Bugün oğlumun doğum günü, çok sevinecek. Allah sizden razı olsun.
Dodo, baban sana güzel bir haber verecek.
Seni ameliyat ettireceğiz oğlum. Bu ablalar kulaklarını düzeltecekler.
Nasıl düzeltecekler?
Kulaklarına boşluk açacağız. Böylece hem artık işitme cihazı olmadan duyabileceksin, hem de kulakların herkesinki gibi görünecek.
Gerçekten mi?
Evet, gerçekten. Peki bu sürpriz için babana teşekkür etmeyecek misin?
Teşekkür ederim.
Müsait misiniz hocam? Gelebilir miyim?
Gel Ela, gel.
Hocam, Arslan Bey bir personelimizin oğlunu para almadan ameliyat edecek. Herhalde siz de ameliyathane ve malzeme vererek yardımcı olursunuz değil mi?
Olur Ela'cığım. Bak, ayın 20'si gibi yoğunluğumuz azalıyor.
Bugün olmak zorunda hocam.
Ha, o mümkün değil. Ameliyathaneler önümüzdeki 2 hafta boyunca dolu Ela.
Ama bugün çocuğun doğum günü ve ona söz verdim.
Üzgünüm Ela, yapabileceğim bir şey yok.
Ya acil ameliyathanesi var, onu kullanamaz mıyız?
Adı üstünde o ameliyathane acil hastalar için.
Ya evet ama ben...
Ela'cığım, ya çocuk ameliyattayken ölümcül durumda bir travma gelirse? Bunu nasıl göze alabilirim?
Tamam hocam.
Ela, ne yapıyorsun burada?
Seni bekliyorum.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Ya Arslan bir çocuğu para almadan ameliyat edecek. Ama bütün ameliyathaneler dolu.
Buna mı sıkıldın bu kadar?
Çocuğa da babasına da söz verdim. Bugün ameliyat olacaksın dedim. Doğum günü hediyesi olacaktı. Bugün halletmek zorundayım.
Bir yolunu buluruz, üzülme bu kadar.
Nasıl üzülmem? Çocuk babasından nefret edecek, okulu bırakacak. Boşu boşuna umutlandırdım onları.
Belki acil ameliyathanesini kullanmanın bir yolunu bulurum. Şimdi bana biraz zaman ver, araştırayım, olur mu?
Tamam.
Saat 6'da acil ameliyathanesine girebileceksin. Eğer o saatte acil bir vaka olursa Tepe Hastanesi'ne yollayacağız.
Allah'a şükür. Seni seviyorum. Dodo'nun ameliyatı için her şey hazır hocam. Saat 6'da alacağız.
6'da mı? Bu akşam mı olacak?
Evet.
Bütün ameliyathaneler dolu. Bu akşamı nasıl ayarladın?
Acil ameliyathanesinde yapacağız. Sorun olur mu?
Olur tabii. Bu akşam oğlumun diş buğdayı var. Bütün akrabalarımızı davet ettik. Ali bir sürü hazırlık yaptı. Bu akşam evde olmam lazım.
Söz vermiştiniz hocam.
Ben bugün olabileceğine ihtimal vermemiştim. Yapacak bir şey yok. Ameliyata gireceğim.
Eskiden bu ameliyatlarda fil dişi ya da sığır kuyruğu kullanılırmış değil mi?
Evet. Sonraları platin ve silikon da denendi ama çoğunda yabancı cisme karşı reaksiyon gelişti. Bu yöntemse kusursuz sayılır. Hastanın kendinden alınan kıkırdağı kullanıyoruz.
Vallahi Arslan Bey, kıkırdak parçalarını heykeltıraş gibi işleyip şekil verdiniz.
Evet. Ben de oğlumun diş buğdayını ameliyatta geçirmiş oldum.
Ama Dodo hayatı boyunca size şükran duyacak hocam. Sizlerin sayesinde bu çocuğun geleceği kurtuldu.
Günaydın Dodo. Kendini nasıl hissediyorsun?
İyi.
Yakında sargıları çıkaracağız ufaklık. Ağrın var mı?
Cümleten günaydın. Nasılsın oğlum? Allah sizden bin kere razı olsun. Bu hakkınızı nasıl ödeyeceğiz bilmem.
Dodo artık okuldan kaçmayacağına söz verirse ödeşmiş oluruz.
Söz.
Aç bakalım beğeneceğim mi?
Aa, MP3 player.
Kulaklarına takar dinlersin artık.